Sağlam motor ve sorunsuz şanzımanıyla sanayinin yolunu unutturacak beş araba modeli. bir numara Toyota Corolla, tam bir dayanıklılık, sanayinin yolunu unutturur. Yola çıktığında yıllarca bir problemle karşılaşmazsın. Yağını suyunu koy, devam et kardeşim. iki numara Mazda üç, Japon mühendisliğinin zirvesi. Ülkemizde değeri az bilinse de en az arıza veren, sanayinin yolunu unutturan araçların başında gelir. üç numara Honda Civic L P G dostudur. Motoru ölümsüz, şanzımanı sorunsuzdur. Tam bir fiyat performans aracıdır, seni üzmez kardeşim. dört numara Hyundai Elantra, bir nokta altı M P E atmosferik motor, sorunsuz ve uzun ömürlü bir yapıya sahip. altı ileri tork konvertörlü şanzımanı sorunsuzdur. Bu listeye girmeyi hak ediyor kardeşim. beş numara Subaru Impreza. Yine ülkemizde az bilinen Subaru iki nokta sıfır litrelik boxer atmosferik motor hem performanslı hem dayanıklıdır. Subaru performans, dayanıklılık ve sağlamlık isteyenler için tam bir usta aracıdır.